Gel gel.
Evet. Al bakalım buradan bir tane. Bir tane al. Hangisine takacağız maviyi? Süpersin. Al tekrar. Kırmızı nerede? Kırmızıya takalım. Süpersin. Al tekrar. Bakalım hangi renk? Evet, yeşil. Al. Ne renk aldın? Hangi renk bu?
Kırmızı.
Süper. Tak kırmızıya. Bravo sana. Al tekrar. Ne renk aldın?
Kırmızı.
Kırmızı aldın. Kırmızıya tak. Al tekrar. Yeşil aldım bu defa. Yeşile tak.
Siyah bir.
Hangi renk aldın?
Yeşil al.
Kırmızı aldın. Kırmızı nerede? Evet. Al tekrar.
Al.
Yeşil aldık. Bul yeşili. Süpersin. Mavi aldık. Mavi nerede? Mavi nerede? Evet. Al bir tane daha. Kırmızı var mı bakalım? Kırmızılar bitti. Kırmızıyı varmış burada. Bir tane varmış. Takabiliriz. Evet. Al tekrar.